Hepinize merhaba. Gelin bugün tarihin en en büyüleyici dönemlerinden birine, yani medeniyetin şafağına doğru bir yolculuğa çıkalım. Konumuz antik medeniyetler. Ama durun bir dakika. Ya onları bugüne kadar hep yanlış anladıysak? Gelin her şeyin başladığı yere, Mezopotamya'ya giderek bu konuyu beraberce bir aydınlatalım. Şimdi okuldan, tarih derslerinden hepimizin aklında kalan şöyle bir resim vardır, değil mi? İşte Sümerler gelir, sonra onlar gider, Mısırlılar gelir, sonra Yunanlılar, ardından da Romalılar. Sanki biri bayrağı diğerine devreden bir yarış gibi. Peki, ya size bunun aslında tam olarak böyle olmadığını söylesem? Yani gerçekten bu medeniyetler birbiri ardına mı yaşadı? İşte bu sorunun cevabını bulmak için tarihi bir bayrak yarışı gibi düşünmeyi bir kenara bırakmamız lazım. Onun yerine şöyle hayal edin. Tarih, aynı anda bir sürü farklı müziğin çaldığı, herkesin birbiriyle konuştuğu, hatta bazen tartıştığı kalabalık bir partiydi. Yani farklı medeniyetler aynı anda sahnedeydi. Gelin o kalabalık sahneye şöyle bir yakından bakalım. İşte o partinin davetli listesi de aşağı yukarı böyle bir şeydi. Bakın şimdi şu tabloya. Sümerlerle Mısırlılar tam 1000 yıl boyunca aynı gezegeni paylaşmışlar. Dile kolay. Yunan şehir devletleri sahneye çıkarken Mısır medeniyeti hala dimdik ayaktaydı. Hatta bakın, Romalılarla Asya Hunları bile aynı dönemin insanları. Yani anlayacağınız tarih sahnesi bizim zannettiğimizden çok daha kalabalık ve hareketliymiş. Bu iç içe geçmişliğin en çarpıcı örneklerinden biri de Asya Hunları. Hani biz onları genelde Roma'nın son dönemleriyle falan düşünürüz ya, ama aslında Hunlar tarih sahnesine çıktığında Mısır medeniyetinin külleri daha yeni yeni soğuyordu, Yunan şehir devletleri hala vardı ve Roma İmparatorluğu da gücünün zirvesine doğru tırmanıyordu. İşte bu tarihin ne kadar katmanlı olduğunun en güzel kanıtı.
Yani kısacası bu bölümden cebimize koymamız gereken en önemli fikir şu: tarih tek sıra halinde ilerleyen bir bayrak yarışı değil. Aksine farklı kültürlerin aynı anda hem rekabet ettiği, hem etkileşime girdiği, hem de birbirinden bir şeyler öğrendiği kocaman küresel bir parti. Bu da demek oluyor ki bu medeniyetler birbirinden ne kadar çok şey kapmış olabilir bir düşünsenize.
Peki madem ortada bu kadar kalabalık bir parti var, o zaman şu soru akla geliyor. Medeniyet dediğimiz o büyük fikrin ilk kıvılçımı nerede ve nasıl çaktı? Haydi şimdi partinin o gürültüsünden biraz uzaklaşalım ve spot ışıklarını her şeyin başladığı o özel coğrafyaya çevirelim. Evet, sorumuz bu. Bu kadar çok oyuncu varken yazıyı, şehirleri, kanunları, yani medeniyetin o temel taşlarını ilk kimler ve nerede döşedi? Cevap bizi iki büyük nehrin, Fırat ve Dicle'nin suladığı o bereketli topraklara götürüyor. İşte o yerin adı Mezopotamya. Aslında adı bile her şeyi anlatıyor, değil mi? Eski Yunanca'da nehirler arası ülke demek. Fırat ve Dicle'nin can verdiği bu verimli topraklar sadece bir coğrafi bölge değil, aynı zamanda medeniyet fikrinin de beşiği oldu.
Peki Mezopotamya'yı bu kadar özel kılan neydi? Aslında 3 tane temel sebep var. Birincisi, tam da doğuyla batıyı birleştiren müthiş bir ticaret yolu üzerindeydi. İkincisi, nehirlerin taşıdığı o alüvyonlar var ya, işte onlar sayesinde toprakları inanılmaz verimliydi. Bu ikisi bir araya gelince ne oluyor? Kaçınılmaz olarak burası birçok medeniyet için bir çekim merkezi, adeta bir yuva haline geliyor.
Peki bu bereketli topraklar madem bir sahneydi, o zaman bu sahneye çıkan ilk büyük oyuncular kimlerdi? İşte şimdi merceğimizi biraz daha daraltıyoruz ve her şeyi başlatan o medeniyete, yani Sümerlere odaklanıyoruz.
Sadece şu zaman aralığına bir bakar mısınız? Milattan önce 4000'den 2350'ye, yani 1500 yıldan fazla bir süre. Şöyle düşünün, Mısır piramitleri daha ortada yokken Sümerler vardı. Roma'nın kurulmasına binlerce yıl varken Sümerler vardı. Bu bile tek başına onların ne kadar köklü, ne kadar eski bir medeniyet olduğunu gözler önüne seriyor. Peki nasıl bir yönetimleri vardı? Aklınıza hemen tek bir büyük imparatorluk gelmesin sakın. Onun yerine Sümerler, site dedikleri birbirinden bağımsız şehir devletleri halinde yaşıyorlardı. Ve her şehrin başında da hem dini lider hem de kral olan Patesi adını verdikleri bir rahip kral bulunuyordu. Yani aslında her şehir kendi içinde küçük bir krallık gibiydi.
Bu şehir devletlerinin en önemlileri de bugünkü Irak'ın güneyinde, Fırat ve Dicle'nin Basra Körfezi'ne döküldüğü o bereketli topraklarda kurulmuştu. Ur, Uruk, Nippur, Lagaş, bu isimler inanın bana insanlık tarihinin ilk büyük metropolleriydi. Ve her biri kendi başına önemli birer güç merkeziydi.
Ama tabii bu birbirinden bağımsız şehir devletleri yapısı kaçınılmaz bir şeyi de beraberinde getiriyordu. Sürekli bir rekabet. Bu şehirler su için, toprak için, ticaret yolları için sürekli birbirleriyle savaşıyordu ve bu bitmek bilmeyen iç mücadeleler onları dışarıdan gelebilecek bir tehlikeye karşı inanılmaz zayıf bırakıyordu. Ta ki Akadlı Sargon gelip hepsini tek bir çatı altında birleştirene kadar da bu durum böyle devam etti.
Sümerler tarih sahnesinden çekilmiş olabilirler, evet, ama geride ne bıraktılar? İşte şimdi bu son bölümde onların o binlerce yıllık mirasına odaklanacağız. Çünkü göreceksiniz ki bıraktıkları miras kendilerinden çok çok daha uzun yaşadı.
Aslında bu alıntı her şeyi çok güzel özetliyor. Sümerler, kendilerinden sonra gelen Akadlar, Babilliler, Asurlular için sanki bir işletim sistemi yazmışlar gibiydi. Onların bulduğu yazı, onların geliştirdiği kanunlar, matematikte ve astronomide attıkları o ilk adımlar, bütün bunlar binlerce yıl boyunca tüm bölge medeniyetlerinin üzerine inşa edildiği temel oldu.
Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor. Evet, Sümer şehirleri bugün toprak altında, dilleri unutulmuş.
Ama bakın, bugün bir saati 60 dakikaya, bir dakikayı 60 saniyeye bölüyorsak bu onların mirası. Bir dairenin 360 derece olduğunu biliyorsak bu onların mirası. O yüzden sormak lazım. Sümerler yok oldu, peki ya fikirleri? Fikirleri de onlarla birlikte yok oldu mu gerçekten? Yoksa biz farkında bile olmadan sadece isimlerini unuttuğumuz fikirleriyle mi yaşıyoruz? Bence bu üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.